Tüm dünyada ekonomik, sosyal ve politik alanda gelişme sağlanabilmesi teknolojik atılımlara bağlı. Bilgi ve teknoloji tabanlı yenilikçi işletmelerin girişimciliğin teşvik edilerek üniversite sanayi işbirliğinin sağlandığı akademik, ekonomik ve sosyal yapının bütünleştiği yerler olarak karşımıza teknoparklar çıkıyor. Ülkemizde 2000'li yıllardan itibaren yapılanan teknoparkların 20.si ULUTEK oldu. 2006 yılında faaliyete geçen ULUTEK, üniversiteler ve özel sektörün ARGE çalışmalarında işbirliğinin ve karşılıklı enformasyon akışının sağlanmasını, katma değer yaratan yeni teknolojilerin geliştirilmesini, ülkemizin uluslararası rekabet edebilir ve ihracata yönelik bir yapıya kavuşturulmasını hedef edindi.
Uludağ Üniversitesi Teknoloji Geliştirme Bölgesi, Uludağ Üniversitesi'nin bilimsel gücüyle sanayicinin girişimci ruhunun beraber olduğu bir alandır.
Sanayi ve üniversite işbirliğinin uygulamaya geçirilmesi ve bilginin teknolojiye dönüştürülmesi açısından ULUTEK çok önemli bir ortaklıktır.
2011 sonu itibarıyla 55 firması, 400'ün üzerinde çalışanı ve sayıları 1000'e yaklaşan projeleriyle ULUTEK, bugün Türkiye'de 43 teknopark içinde ilk 10'da yer almayı başardı. ULUTEK Teknoloji Geliştirme Bölgesi, Uludağ Üniversitesi ve Bursa Ticaret ve Sanayi Odası yanı sıra Bursa Büyükşehir Belediyesi, İl Özel İdaresi ve Uludağ İhracatçı Birlikleri ortaklığıyla kuruldu. Ulutek'te yer alan firmalar 2024 yılına kadar bazı desteklerden ve muafiyetlerden yararlanıyor. Bölgede gelir ve kurumlar vergisi istisnası, ücretlere uygulanan gelir vergisi istisnası, sigorta primi işveren hissesi desteği, KDV istisnası ve üniversite personeline yönelik imkanlar sağlanıyor. Bölgede faaliyet gösteren firmaların bölgedeki yazılım ve ARGE faaliyetlerinden elde ettikleri kazançları gelir ve kurumlar vergisinden, yine bölgede çalışan ARGE ve destek personelinin görevleriyle ilgili ücretleri her türlü vergiden ve bölgede üretilen sistem yönetimi, veri yönetimi, iş uygulamaları, sektörel, internet, mobil ve askeri komuta kontrol uygulama yazılımı şeklindeki teslim ve hizmetleri KDV'den muaf tutuluyor.
Teknoloji geliştirme bölgelerinde ücreti gelir vergisinden istisna olan personelin sigorta primi, işveren hissesinin yarısı destekleniyor ve ARGE personelinin bölge dışında geçirmesi gereken süreye ait ücretlerinin bir kısmı da gelir vergisi kapsamı dışında tutuluyor. Bölgede faaliyet gösteren firmalar, bölgede başlatıp sonuçlandırdıkları ARGE projeleri sonucu elde ettikleri teknolojik ürünün üretilmesiyle ilgili gerekli yatırımı bölge içerisinde yapabiliyorlar. Bölgede görevlendirilen öğretim üyelerinin bölgede elde edecekleri gelirler üniversite döner sermayesi dışında tutuluyor. Öğretim elemanları, üniversite yönetim kurulunun izniyle yaptıkları araştırmaların sonuçlarını ticarileştirmek amacıyla bu bölgelerde şirket kurabiliyor, kurulu bir şirkete ortak olabiliyor veya bu şirketlerin yönetiminde görev alabiliyorlar. Yeni ve modern binası, yeterli altyapısı, diğer büyük illerimize olan yakınlığı, Uludağ Üniversitesi kampüsü içerisinde yer alıyor olması da Ulutek'i firmaların tercihi haline getiriyor. Ulutek'e kabul edilen firmalara tüm iletişim, internet ve elektrik altyapısı tamamlanmış, faaliyete hazır ofisler tahsis ediliyor ve firmaların günlük çalışmalarını aksatmadan sürdürebilmesi için gerekli altyapı hizmetleri kesintisiz sağlanıyor. 16.350 metrekare kapalı alana sahip ULUTEK Araştırma Binası, 140 kişilik konferans salonu, 400 kişilik yemek salonu ve kafeteryası, seminer ve sergi salonları, ofisler ve laboratuvar haline getirilebilecek alanlarıyla yaklaşık 100 firmaya 750 kişiye hizmet verme kapasitesine sahip. Avrupa İşletmeler Ağı projesi kapsamında ULUTEK, KOBİ'lerin ücretsiz olarak katılım sağlayabileceği çeşitli etkinlikler düzenliyor. ULUTEK, Uludağ Üniversitesi'nin dışarıya açılan geniş kapısı, Bursa'nın yenilikçi yüzü. Geleceği yakalamak için Ulutek'te yerinizi ayırtın.